Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmin bil hayr. Rabbimiz işlerimizi kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbimiz bize kolaylıklar ihsan eyle diyerek sohbetimize başlayalım inşallah. Kardeşlerim, önümüzde LGS ve YKS sınavları var. Çoğu gençlerimiz buna katılacak. Çoğumuzun çocukları, akrabaları bu sınavlara girecek. Bize sorular soruyor. Acaba nasıl bir dua edelim diye gençler tarafından. Her şeyden önce dünyalık sebeplere sarıldık, derslerimize çalıştık inşallah. Derslerimizden çalıştıktan sonra da manevi tedbirlere de sarılacağız, dua edeceğiz. Şunu unutmayın ki Rabbim bizim için ne hazırlamışsa hepsi hayırdır. Hangi okulu kazanmışsak mutlaka orada bir hayır yaratmıştır. Onun için paniğe gerek yok. Kimi insanlar vardır ki istemediği okulu kazanmıştır ama sonradan iyi ki bu okulu kazanmıştım demiştir. Onun için hiç panik yapmaya gerek yok. Baskıya hiçbir zaman lüzum yok. Ailelerinde hiç baskı yapmasına gerek yok. Şimdi o acizane gençlere tavsiyem o gün sabah namazını kılsınlar. Sabah namazını kıldıktan sonra Rabbimizin koruması altına gireceklerdir. Ondan sonra Kehf suresinin 10. ayetini okumaya başlasınlar. Rabbena atina min ledünke rahmeten ve heyyilena emrena raşada. Ne diyor Rabbimiz bu durumda? Diyor ki Rabbimiz katından bize bir rahmet ver, içinde bulunduğumuz ortamdan bize bir çıkış yolu hazırla. Ondan sonra kahvaltılarını yapıp evden çıktıktan sonra da sınava başlamadan önce Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmin bil hayr. Efendimizin sünneti gereği bunu okusunlar. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma diyerek sınava başlasın. İnşallah muvaffak olacaklar. Hiçbir şeyi unutmayın. Bu dünyanın sonu değil. Demin de söylediğim gibi Rabbim hangi okulu kazanırsa orada bir hayır vardır. Sonra ileriki zamanlarda iyi ki okulu okumuşum diyebileceksiniz. İnanıyorum ben buna. Heyecanlanmanıza gerek yok. Önümüzdeki sınavlar bir sınav bitecektir. Başka bir sınav başlayacaktır. Rabbim sınavlarımızı kolaylaştırsın. Tekrar ediyorum. Kehf suresinin 10. ayetini mutlaka okuyun, ezberleyin. Tekrar ederek onu kapatıyorum videomu. Estağfirullah. Rabbena atina min ledünke rahmeten ve heyyilena min emrena raşada diyerek inşallah Rabbim işlerinizi kolaylaştıracaktır. Allah'a emanet olun. Tüm girecek, sınava girecek kardeşlerimize de kolaylıklar, muvaffakiyetler diliyorum. Ve ahir davam elhamdülillahi rabbil alemin.